Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en inanılmaz dönüşüm hikayelerinden birine, Osmanlı Devleti'nin doğuşuna bakacağız. Yani küçücük bir beylik nasıl oldu da üç kıtaya yayılan bir cihan devleti haline geldi? İşte bu sorunun cevabını her şeyin başladığı o ilk dönemde, yani bin üç yüz ikiden bin dört yüz elli üçe uzanan yolda adım adım arayacağız. Başlamadan hemen hatırlatayım, bu anlatımın P D F'i aşağıda açıklama kısmında mevcut. Dileyen çıktı alıp benimle beraber notlar alabilir. Peki yol haritamız ne? Önce sahnenin nasıl kurulduğuna, o büyük güç boşluğuna bakacağız. Sonra Osmanlı'nın yükselişindeki o gizli formülü çözeceğiz. Ardından sahneye kurucu liderler çıkacak. Osman Gazi, Orhan Bey ve birinci Murat dönemlerinin altını üstüne getireceğiz. Ve en sonda sınavlar için en kritik bilgileri, ilkleri ve kavramları şöyle güzelce bir toparlayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi şöyle düşünelim. Bir binanın ne kadar sağlam olduğunu anlamak için önce temeline bakarsınız, değil mi? İşte Osmanlı'nın sırrı da tam olarak o temelde, yani doğduğu dünyanın koşullarında gizli. Osmanlı'nın o müthiş yükselişini anlamak için her şeyin başladığı o kaotik ama bir o kadar da fırsatlarla dolu on üçüncü yüzyıl Anadolu'suna bir göz atmamız şart. Gözünüzün önüne o dönemin haritasını getirin. Ortada tam bir mükemmel fırtına var. Düşünün, Anadolu'nun hakimi Selçuklu Devleti bin iki yüz kırk üçte Köse Dağı'da Moğollardan yediği darbeyle adeta komaya girmiş, yıkılıyor. Yanı başındaki koskoca Bizans İmparatorluğu, Haçlıların yağmasından ve bitmek bilmeyen iç savaşlardan o kadar yorulmuş ki eski halinden eser yok. Doğudaki İlhanlılar derseniz onlar da istikrarsız, yani kısacası ortada büyük, dominant bir güç yok. Herkes kendi derdine düşmüş ve tam ortada devasa bir güç boşluğu oluşmuş. İşte bu boşluk, tarihin yeni bir oyuncuya sahneye çıkması için gönderdiği bir davetiyeydi adeta. Arkadaşlar bakın buradaki yorum kısmına özellikle dikkat. Bu çok önemli bir analiz. Karadeniz'in kuzeyindeki Altın Orda Devleti aslında Osmanlı için farkında olmadan bir kalkan görevi görüyordu. Rusların güneye inmesine engel olan bir tampondu. Timur'un bu devleti zayıflatmasıyla ne oldu? Yüzyıllar sonra Osmanlı'nın başına bela olacak Rusya'nın güneye inme yolu açılmış oldu. İşte bu uzun vadeli jeopolitik düşünmeyi gerektiren tam bir sınavlık yorum sorusudur. Aklınızın bir köşesinde mutlaka bulunsun. Peki resmin sadece doğu tarafı mı böyleydi? Hayır. Batı tarafı, yani Osmanlı'nın asıl yöneleceği Balkanlar ve Avrupa'da tam bir keşmekeş içindeydi. Balkanlardaki küçük krallıklar, beylikler sürekli birbiriyle kavga halindeydi. Avrupa'nın iki süper gücü İngiltere ve Fransa ise birbirlerini yemekle meşguldü, meşhur Yüzyıl Savaşları başlamıştı. Yani Osmanlı Balkanlara doğru yürümeye başladığında karşısında birleşmiş, tek yumruk olmuş bir Avrupa bulamadı. Bu durum Osmanlı'nın en büyük avantajlarından biri oldu. Bu yorumda sınavlarda sık sık karşımıza çıkar.
Tamam, ortamın ne kadar müsait olduğunu anladık ama akıllardaki o büyük soru şu. Anadolu'da bir sürü Türk beyliği varken neden Karamanoğulları, Germiyanoğulları değil de Söğüt ve Domaniç'teki bu küçücük kayı boyu bir cihan imparatorluğuna dönüştü? İşte şimdi bu inanılmaz yükselişin arkasındaki sır perdesini aralıyoruz. Formül neydi? İşte başarı formülü bu slaytta özetlenmiş durumda. Her şey doğru konumla başlıyor. Osmanlı bir uç beyliği, yani enerjisini diğer Türk beylikleriyle didişmek yerine zayıf ve zengin Bizans'a yöneltiyor. Bu gaza ve cihat ruhu Anadolu'daki bütün savaşçıları, maceraperestleri, dervişleri bir mıknatıs gibi kendine çekiyor. Bu muazzam insan gücünü arka arkaya gelen yetenekli padişahlar ve daha en başından kurulan merkeziyetçi devlet aklıyla birleştiriyorlar. Ama asıl sihirli dokunuş iskan ve istimalet politikalarıydı. İskanla fethettikleri yerleri kalıcı olarak Türkleştirirken, istimaletle yerli halkın gönlünü kazanıyorlardı. Bütün bu parçalar bir araya gelince de ortaya durdurulamaz bir güç çıkıyor. Şimdi bu iki kavrama dikkatlice bakalım. Gaza ve cihat. Temelde ikisi de din uğruna yapılan savaş demek. Aralarında ufak tefek anlam farkları olsa da sınavlar için bilmeniz gereken en kilit nokta şu. Dikkat edin, her ikisi de Müslüman bir devletin gayrimüslim bir devlete karşı yaptığı savaştır. Örnekle somutlaştıralım. Osmanlı'nın Bizans'tan Bursa'yı alması bir gazadır. Ama Osmanlı'nın kendisi gibi bir Türk İslam beyliği olan Karesioğullarını topraklarına katması gaza ya da cihat sayılmaz. Bu ayrım sınavlardaki en klasik tuzak sorulardan biridir, sakın bu tuzağa düşmeyin. Ve işte geldik Osmanlı'nın iki gizli süper gücüne. İskan ve istimalet. Bu ikisi bir madalyonun iki yüzü gibi çalışıyordu. İskan politikasıyla ne yapıyorlardı? Anadolu'daki Türkmenleri alıp yeni fethettikleri Balkan topraklarına yerleştiriyorlardı. Böylece o toprakları kalıcı bir Türk yurdu haline getiriyorlardı. Peki istimalet neydi? O da gönülleri fethetme politikasıydı. Yani fethettikleri yerlerdeki Hristiyan halka diyorlardı ki, korkmayın, dininize, dilinize, geleneklerinize dokunmayacağız. Bu da isyanları önlüyor, yönetimi kolaylaştırıyordu. Biri toprağa, diğeri kalpleri fethediyordu. Bu birleşim Osmanlı'nın fethettiği yerlerde asırlarca kalmasını sağladı. Tamam, teoriyi anladık, yükselişin formülünü cebimize koyduk. Şimdi gelelim pratiğe. Hikaye nasıl başlıyor, sahneye ilk kim çıkıyor? Elbette. Her şeyin başlangıcı kurucu lider Osman Gazi. Osman Bey, babası Ertuğrul Gazi'den sancağı devralar almaz fetihlere başlıyor. Karacahisar, Bilecik, Yarhisar gibi stratejik kaleleri bir bir alarak beyliğin sınırlarını yavaş yavaş genişletiyor. Biz yıllarca okullarda kuruluş tarihi olarak bin iki yüz doksan dokuzu öğrendik, değil mi? Ama modern tarihçiliğin piri Halil İnalcık Hoca diyor ki, hayır, asıl kuruluş anı bin üç yüz ikidir. Peki neden bin üç yüz iki? İşte asıl olay burada başlıyor.
Arkadaşlar, burası çok ama çok önemli. bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı'nı adınız gibi bilin. Neden mi? Çünkü bu savaş, küçücük bir beyliğin koskoca Bizans İmparatorluğu'nun düzenli ordusuyla yaptığı ilk büyük meydan savaşıdır ve Osmanlı kazanmıştır. İşte bu zaferle Osman Bey artık sadece bir aşiret reisi değil, Bizans'ı yenebilen karizmatik, bölgesel bir lider olduğunu herkese kanıtlamıştır. Halil İnalcık'ın devletin gerçek kuruluşu budur demesinin sebebi de budur. Bu bilgi A Y T'de doğrudan soru olarak karşınıza gelebilir, hazırlıklı olun. Peki, bir beyliğin devlete dönüştüğünü gösteren işaretler nelerdir? İşte bu adımlar. Osman Bey döneminde atılan bu ilkler aslında dünyaya verilen birer mesajdı. İlk vergiyi yani bacı toplayarak benim bir ekonomim var dedi. Karacahisar'a ilk kadıyı atayarak burada adalet benden sorulur dedi. Ve kendi adına ilk bakır parayı bastırarak ben artık bağımsız bir gücüm dedi. İşte bunlar devlet olmanın ayak sesleriydi. Ve şimdi sahneye oğlu Orhan Bey çıkıyor. Şöyle diyebiliriz, eğer Osman Gazi devletin temelini attıysa, Orhan Bey o temel üzerine devletin binasını inşa eden, hatta çatısını çatan asıl mimardır. Onun dönemi tek bir kelimeyle özetlenebilir: kurumsallaşma. Orhan Bey'in vizyonu inanılmaz, babasının vasiyeti olan Bursa'yı fethedip devlete yakışır görkemli bir başkent yapıyor. bin üç yüz yirmi dokuzda Maltepe Savaşı'yla Bizans'ın Anadolu'daki umutlarını tamamen bitiriyor ama asıl stratejik hamlesi Karesioğulları Beyliği'ni topraklarına katması. Neden? Çünkü bu sayede Osmanlı tarihinde ilk defa bir donanmaya sahip oluyor ve bu donanma sayesinde de bin üç yüz elli üçte Çimpe Kalesi'ni alarak Avrupa kıtasına ilk adımını atıyor. İşte Avrupa macerası böyle başlıyor.
İşte bu slide sınav sorusu kaynıyor arkadaşlar. Orhan Bey'e neden devletin asıl kurucusu dendiğinin kanıtı tam olarak burada. Bakın, bir devletin olmazsa olmazı ne varsa Orhan Bey kuruyor. İlk düzenli ordu, yaya ve müsellem. Devlet işlerinin görüşüldüğü meclis, yani ilk divan teşkilatı. İlk üniversite diyebileceğimiz İznik Medresesi. Padişaha yardımcı olacak ilk vezirlik makamı. Hepsi onun eseri. Hatta bakır paradan gümüş paraya, yani akçeye geçmesi bile biz artık zengin ve güçlü bir devletiz mesajıdır. Bu ilkler listesi sınavlarda en çok sorulan yerlerdendir.
Orhan Bey devleti inşa etti. Peki sonra? Şimdi sahneye o devleti alıp bir imparatorluk projesine dönüştüren birinci Murat çıkıyor. Onun dönemi Balkanlarda Osmanlı'yı durdurulamaz bir güç haline getiren fetihlerin ve devleti çelik gibi bir merkeziyetçilikle donatan reformların hikayesidir. Birinci Murat'ın ne kadar zeki bir stratejist olduğunu görmek için bu slayta dikkat edin. Anadolu'daki diğer Türk beylikleriyle savaşıp enerjisini tüketmek yerine ne yapıyor? Akılcı yollar deniyor. Germiyanoğullarından toprakları oğlu Bayezid'i evlendirerek çeyiz olarak alıyor. Hamitoğullarındansa altın verip parasıyla satın alıyor. Amaç ne? Anadolu'da kan dökmeden birliği sağlamak ve asıl gücünü, asıl hedefini yani Balkanlardaki gaza ve cihadı aksatmamak. Bu inanılmaz bir siyasi dehadır.
İkinci Murat dönemi adeta bir devrimler çağı gibi. Sazlıdere zaferiyle Edirne'yi fethedip Avrupa'ya bir başkent kuruyor. Sırpsındığında tarihteki ilk Haçlı ordusunu darmadağın ediyor ve en önemlisi, devletin bel kemiği olacak o efsanevi orduyu, yani Yeniçeri Ocağı'nı kuruyor. Asker kaynağı ne? Pençik sistemi, yani savaş esirlerinin beşte birinin devşirilmesi. Sadece askeriyede değil, siyasette de devrim yapıyor. Viraset sistemini değiştirip merkezi otoriteyi güçlendiriyor. Ve son olarak birinci Kosova gibi muazzam bir zaferin sonunda savaş meydanında şehit düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı olarak tarihe geçiyor. Bu bilgi klasik bir sınav sorusudur, aklınızda kalsın.
İşte bu slayttaki yorum, birinci Murat'ın yaptığı o veraset değişikliğinin mantığını çok güzel açıklıyor. Bakın, değişiklikten önce amcalar, kuzenler, yeğenler, hanedandaki her erkeğin tahtta hakkı vardı. Bu da ne demek? Sürekli taht kavgası, sürekli iç savaş riski. Birinci Murat ne dedi? Hayır, artık ülke sadece padişah ve oğullarının malıdır. Bu hamleyle tahtta hak iddia edebilecek kişi sayısını bir anda azaltıyor. Kavgaları tamamen bitirmiyor belki ama devleti çok daha istikrarlı hale getiren, merkezi otoriteyi güçlendiren müthiş bir adımdır.
Evet arkadaşlar, geldik en can alıcı bölüme. Şimdiye kadar anlattığımız her şeyi şöyle bir toparlayalım, sınavda doğrudan karşınıza çıkacak bilgileri özetleyelim. Bu son kısım sizin için bir nevi hap bilgi, bir kopya kağıdı niteliğinde. O yüzden lütfen buraya çok dikkat edin. Ve işte sınavların en sevdiği bölüm, ilkler. Bu tabloyu adeta zihninizin bir köşesine fotoğraf olarak çekin. Hadi hızlı bir tekrar yapalım. İlk vergi kimin zamanındaydı? Osman Gazi. Peki ilk düzenli ordu, ilk başkent, Rumeli'ye ilk geçiş. Bunların hepsi devleti kurumsallaştıran Orhan Bey. Peki ya ilk Haçlı Zaferi, efsane Yeniçeriler ve veraset değişikliği? Bunlar da devleti imparatorluğa taşıyan birinci Murat. Bu tabloyu dondurun, iyice bir bakın. Buradan soru kaçırmanızı istemem.
Ve son olarak bu dönemin şifreleri, anahtar kelimeleri olan kavramlar. Gaza ruhu olmasaydı fetihler o kadar anlamlı olmazdı. İstimalet ve iskan politikaları olmasaydı o fetihler kalıcı olmazdı. Pençik sistemi olmadan Yeniçeriler gibi bir ordu kurulamazdı. Ve Osmanlı bir uç beyliği olmasaydı belki de bu hikaye hiç başlamazdı. Bu kavramlar kuruluş dönemiyle ilgili soruları çözmenizin anahtarıdır. Sınavdan önce mutlaka son bir kez gözden geçirin.
Evet arkadaşlar, böylece küçücük bir aşiretin doğru zamanda doğru yerde, doğru adımları atarak nasıl bir dünya gücüne dönüştüğünün ilk ve en kritik evresini birlikte inceledik. Umarım bu anlatım sınav hazırlığınızda sizlere çok faydalı olmuştur. Unutmayın, tarih sadece büyük zaferlerin değil, o zaferlere hazırlayan küçük ama zekice atılmış adımların ve doğru stratejilerin hikayesidir. Kanalıma abone olmayı, bu çalışmayı faydalı bulduysanız beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorumlarda sormayı unutmayın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.